D7KSuper, ERP sistemi ile kullanıcı arasında bir köprüdür. Mobil uygulamamız aracılığıyla belli bir noktaya bağlı kalmaksızın ERP işlemlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Depo işlemleriniz için artık bilgisayar başında ERP uygulamalarıyla vakit kaybetmeye son. Terminal cihazlarına gerek duymadan D7KSuper mobil uygulamamız ile ERP sistemine bağlanıp depodan depoya transfer modülü üzerinden depolarınız arasındaki transfer işlemini mobil uygulama kolaylığı ile gerçekleştirebilirsiniz. Barkod okutma işlemi ile ERP sisteminizde transfer evrakı hemen oluşur. Deponuza gelen transferleri uygun lokasyona yerleştirmek için önce raf barkodunu, ardından ürünü okutarak adresleme işlemini yapabilirsiniz. Siz neredeyseniz verileriniz orada. D7KSuper, App Store ve Google Play'de.